Kimseyi ifşalamayacağım ama üstüne alınmak isteyen de alınsın. Şimdi ben Antalya'da yaşadım ve turizm şirketleriyle çalışıyordum genelde. Antalya'da özellikle turizm bölgesinde tek aldatılan kişi ben değilim. Ee, şöyle bir durum var arkadaşlar. Gerçekten e, turizmde çalışıyorsanız turizmdeki erkekler genelde yabancı kadınlarla evleniyorlar. E, Türk'le evlenenler de var ama genel olarak yabancılarla evleniyorlar. Eşleri genelde manken gibi. Hepsi çok güzel, böyle göreceksiniz yani. Bu kadınlarla evleniyorlar. Genelde de çok iyi oluyor bu evlendikleri kadınlar. Böyle tam evlenilebilecek kadın, aldatmayacak kadın, böyle çocukları oluyor vesaire. Ve bu manken gibi kadının yanında o adamı gördüğünüzde diyorsunuz ki bu kadın buna nasıl baktı? Ama hikayenin sonunda ne oluyor biliyor musunuz? O adam o kadını aldatıyor. Ben bunların hepsine şahit oldum. Hatta adam yüzüğünü takıyor, karısını ortama sokuyor ama aldattığı kadın da ortamda. Ve bu yüzde doksan için geçerli. Eminim ki bu kadınlar da şöyle düşünüyor. Benim kocam asla aldatmaz diye düşünen kadınlar. İlk onlar aldatılıyor.